Zombie Apocalypse.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Aa, bundan çıkacak. Aa çıktı. Vallahi da çıktı. Piper çıktı. Oh my god, I can't believe it. Vallahi da billahi da Piper çıktı. Oha! Çüş! Yani size çıkartacağım dedim ya. Dedim değil mi? Dedim mi yaparım ben bu işi. Neyse.
Kutuyum. Ah, heyecanlıyım abi. Video sesi kaydedilmiyorsa. Hadi açalım. Abi dokuz bin kupa oldum. Ben açıyorum. Ananı avradını Leon. Oha! Leon'u çıkardım. What the fuck? Abi videoda ücretsiz kutudan Leon. Oha lan. Yuh abi gel dur çıldırmayacağım. Hayır. Hayır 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 hayır. Bu bu böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz abi. Screenshot al hemen. Ay abi bu ne? Leon'u çıkardım.
Tara! Tara verdi! Vallahi Tara verdi! Tara verdi! Tara! Tara! Tara geliyor! Tara abi! Abi Tara! Abi! Abi Tara abi! Abi Tara geldi! Abi Tara geldi abi! Abi! Abi Tara geldi videoda! Abi! Abi beş etkinlik bileti Tara! O zaman karakter. Ya karakter işte be. Carl çıktı. Evet videoda Carl çıktı. Oh my god, Carl çıktı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Mortis çıkacak. Mortis çıkacak ya da efsanevi arkadaşlar. Şu an mega kutu açıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar Mortis! Mortis! Mortis arkadaşlar. Mortis! Mortis geldi arkadaşlar. Mortis! Mortis! Bütün gizemlerim var artık arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Leon çıktı arkadaşlar. Leon! Arkadaşlar Leon çıktı. Daha demin sandık açtım ve Leon. Leon'um var artık. Çok mutluyum arkadaşlar. beş gündür oyuna girmedim. Yes be Leon.
Neyse en azından şu bloğu alalım da. Oo, arkadaşlar, arkadaşlar karakter çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Karakter çıktı. Yemin et lan. Yemin et. Yemin et. Oha. Bul çıktı. Bul çıktı. Bul çıktı. Ha? Bul çıktı. Bul çıktı. Bul çıktı. Bul çıktı. Arkadaşlar kupa yolu ödülü. Bul çıktı. Oha! Bul çıktı. Neyse. Arkadaşlar bul çıktı.
Ne? Oo Bibi! Bibi! Bibi çıktı. Bibi çıktı.
Bir daha açıyorum o zaman ben. O Genie! Arkadaşlar Genie çıktı. Helal olsun. Genie'yi çıkarttık. Genie'yi çıkarttık. Hoppidi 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 Genie çıktı. Genie çıktı.
O arkadaşlar videomuz coştu.
Pem, Pem. Arkadaşlar Pem, Pem çıktı. Videoda Pem çıktı. Arkadaşlar videoda Pem çıktı. Beni de koyun arkadaşlar şeye. O neylerdir onlardır çıldıranları.
En çok Piper ve Crow istiyorum. Bastım. Ama Penny'e de razıyım. İki mi? İki mi? Oha Carl! Vallahi koydum Carl'ı. Carl bebeğim. Carl. Hey dostum Carl. Karıl karıl. Karıl karıl. Carl. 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 Profil fotoğrafta Carl'ı yapma challenge hadi.
Ne çıkıyor arkadaşlar? Arkadaşlar ne çıkıyor? Bibi geldi! Bibi geldi! Bibi geldi! Bibi geldi! Gözünü seveyim! Bibi geldi! Bibi geldi! Arkadaşlar, arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum, şu an kuduruyorum. Arkadaşlar hemen bir maç atalım. Abi Bibi! Oo, ben çıktı. Oo, ben, ben, ben arkadaşlar, ben bir destanlı savaşçı. Destanlı savaşçı. Pem çıktı, Pem. Pem çıktı, Pem. Pem, pam, pam. Pem çıktı arkadaşlar, Pem, Pem.
Önce büyük kutudan başlayacağım, pembe olandan. üç yazdı. Cini! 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 Dedim. Dedim Cini çıktı. Cini çıktı be. Ben dedim ama efsane çıkmadı. Ama bir şey olmaz Cini. Cini arkadaşlar. Ananı! Ananı! Ananı ben! Ananı avradını ben! Ben! Ben çıktı. Süper, sen ne yapıyorsun?
Al dedim vallahi direkt. Altı. Yedi. Yedi tık hakkı verdi. Yes. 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 Yedi tık hakkı verdi. İşte bu. İki karakter geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Frank. Frank. Bibi. İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
On bir de elmas. Bu. Gelmedi dedim. Dediğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir günde ay dört günde dört. Anı. Arkadaşlar Crow. Vallahi billahi de Crow. Anasını satayım. Efsanevi çıkardık kanka. Baba efsane çıkardık. Karakter verecek galiba. Normalde beş mi veriyordu? Arkadaşlar hiçbir şey hatırlamıyorum. Galiba verecek. Veriyor mu? Dedim ben Bibi, Bibi, aa, aa çok mutluyum. Altı veriyormuş demek ki veriyormuş. <laughs> Yaşasın ya. Sakızını da çiğniyor. Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama köpek... Bir bilesi yani fena değil. Ah, Frank, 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 Frank! Arkadaşlar Frank! Arkadaşlar Frank çıktı! Destanslar vur arkadaşlar! Niye kapıyı açıyorum? Frank çıktı! Supercell çok teşekkürler. Supercell Frank çıktı. Frank çıktı. Hiç tahmin etmiyordum Frank çıktı. Frank çıktı Frank. Var ya bir şey yapacağım.
Sen bas Hamza.
Lan çıkmıyor. Abi son moralim bozulmaya başladı. Çıksın çıksın diye. Oh, Kral! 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 Kral ne? Bebeğim Crow ya. Bebeğim Crow ya. Arkadaşlar bu video emeğime saygı, her şeyime saygı, elde ne yazıyor? Like yazıyor ve on beş like gelirse devam gelecek.
Altı, altı yazdı. Altı yazdı. Hadi efsanevi. Efsanevi. Hadi. Oh, Leon! Leon çıktı! Leon çıktı! İnanılmaz! Leon! Leon! İnanılmaz! Leon çıktı! Arkadaşlar Leon çıktı. Efsanevi çıktı. Sonunda be! Sonunda! Bir cini var var. Cini arkadaşlar videoda cini çıktı. Arkadaşlar cini çıktı. Arkadaşlar cini çıktı. Arkadaşlar videoda cini çıktı. Arkadaşlar Brawl Stars'ı çok seviyorum. Abi Brawl Stars'ı çok seviyorum.
Elmas gelmedi.
Arkadaşlar. Crow çıktı Crow. Aba. Aba. Dur dur. Oh. Oy, iki kere dokun yazdı. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır onlar da böyle.
Ben çıktı, ne oldu lan? Ben çıktım. Evet, görüşürüz.
Ne oldu? Hadi aç. Hadi dileyin, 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 dileyin. Dileyin. Dilek, dileyin.
Spike çıktı. Spike. Spike. Çıktı.
Spike çıktı arkadaşlar, Spike çıktı. Arkadaşlar Spike çıktı. Arkadaşlar Spike çıktı. Spike. Deliriyorum. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa mega kutu açıyorum. Altı yazdı. Karakter, karakter. Arkadaşlar karakter çıkıyor. Karakter çıkıyor. Mortis, Mortis. Oha! Mortis çıktı. Mortis çıktı. Mortis çıktı. Mortis çıktı. Mortis çıktı. Mortis.
Yeah. Yeah. Yeah.